Atmak istiyor musun lan, doğru söyle.
Abi bunun şerefini ben öldüm.
Adamı tankladı, de öldürttü.
Mustafa amca bunlara.
Görev başarılı.
K bir aldım, T K attım.
Mustafa.
Hı.
Bir de canımı aldı ya, gördün mü?
Ya az önce şeyde oynuyorduk ya Napoli'de.
Hı.
Sen uz B uzunda hepsine S attın. Adam ne diyor biliyor musun?
Hı.
Şu çocuğu yanıma çağırın, beşten fazla vuramam diyor bak.
Kim diyor onu?
Yayından baktım, bilmiyorum kim.
Şey,
Biz bunu çağırdık, beşten fazla vuramam.
şey,
Kas koruması.
üç kişi, dört kişi şeyde kütüphanenin önünde.
Var Mustafa.
Mustafa amca bunlara.
onu İsmet diyordur kanka. Roça.
Görev başarılı.
Ne vereyim ben. Kesinlikle güzel vuruyor ama o adam.
Hı?
Kesinlikle güzel vuruyor diyorum. Scope açmadan vuruyor, anlamadım ben.
Amına koyayım, hepsi açılıyor ya. Hepsi. üç üç.
Ben de açamıyorum. Arkalıyla bağlasana da.
Orada kaçak ya kalkın. Mustafa.
Mehmet siktir git.
Neyse. <laughs> En iyilerini vurdum. O yandan vurdu.
Bunların en iyisi mi var amına koyayım? Tavut la, tavut la bu. Girmedi mi ayara?
A girmiştir. B'de şu an. B'de B'de.
Bir tek klik yok mu ama?
A kanalı A
Aa tavuk lan.
Öl, dur dur vurma lan.
kapı.
Bize pek vurma. Tek klik atacağım çok. Çok seviyorum tavuk çatıyı ya.
Ben B'deyim, sen vur adamı.
Ha belki tamam. Gelirse vur ama. Ses tamamen kapalı lan.
Burada burada.
Değil mi?
Sağ üst, sağ üst Mustafa. Koridoru karşısında.
Orta mı lan o?
Orta orta. Ha Mustafa gaza gelme vur.
Hadi bak vurmadım bak.
Yok tavuk.
Dudağını büzüyorsun Müjgan.
Tamam.
Mustafa. Yarın yirmi bir kalmadı birader.
İki lan yirmi biraz. Ne yapacaksın yirmi bir?
Yani kırk alsana.
Tamam. Sipariş verdim hemen geliyor.
Üste çık üste çık.
Uy.
Ne yaptı o?
Uy.
O attığında
Tam kafadan koruması.
Baba sala bak. Hiç sıfır yok. Tavut tavut.
Onların kim birisi yana geldi lan.
Bak gitti kim öldü ya.
Oğlum o silahı nasıl zapt ediyorlar? O seni vurdu, ense attı, arkadan beni vurdu.
Görev başarısız.
Ya arkadaş.
Onu bir oynuyorlar turnuvada. Bak adamın ayağını sıkıyor, şak kafa gidiyor.
Onlar havlar lar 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 lar. Allah mermi değdiremedim tavut. Anasını sikeyim mermi gitmedi.
Mustafa. Tuvalim var önünde.
Oha mermi gitmedi.
Vay dedi.
Ha vurdum işte, daha ne istiyorsun?
Yok lan tabii.
Mavi takım kazandı.
Bunlar bir gitsin ya. Ver herhalde.
Onlar arkada havlar lar lar.
Oğlum şunu değiştirin ben. Bu mal böyle kalmış. Alt bire basıyoruz. Geçen selam vereceğim. Alt bir dedim. Selamünaleyküm vardı herhalde.
Tamam.
Bir baktım.
İçeri geri aldı mı la?
Yok kanka gelecek. Bakayım almaya çalışıyorum.
Yarram o kadar vurup atmışsın ya.
Sözde geliyor.
O aldım geri aldı işte. Pazarlığa oturuyoruz.
Kanka salak mısın amına?
Oğlum kendi hesabın için mi pazarlı oldu?
Hayır kanka. Hayır hayır. Torment. Bu, bu lavuk benim hesabı çaldı.
Low Torment diye iş mi yapılır?
Lan bir dinle.
Aman aman sakın ha yapmayın o işi.
Bir dinle. Lan bir dinleyin lan.
Anlat
Sus
Oyundan düştü.
oğlum, ne olduğunu
da.
Oğlum bir
Sus da kanka.
biliyorum.
susun lan.
Sus da kanka.
Tamam dinliyorum, söyle.
He ya. Emirhan benim hesabı çaldı ve Torment, Torment dedi ki tamam dedi, ben bunun arkadaşını tanıyorum. Bunlardan hesap gelirse ben çalacağım. Gitmiş dedim yapmış. Harbiden gitmiş. Çocuğun dört beş liralık hesabını çalmış. İçinde de üç bin lira T G varmış. Şimdi de Emirhan üç bin liralık T G atmış bir de üstüne.
Kaçtaki kaçtaki?
Torment de bunu çekmiş. Geri çekmiş. Şimdi çocuk diyor ki biz, ben, biz sana çarı verelim. Yani benim kendi çarım bana verelim. Siz de Torment'e söyleyin konuşun madem yakınsınız. O da bizim hesabı versin diyor. Ben de tamam dedim. T S geleceklerdi, gelmediler.
Oo.
Lan yavşak iki maça çıkıyorum dedi, bak hala oynuyor bu it. Bak abi.
Kim o? Kadir mi?
Şey
Kim ki o?
Ay havada. B B B B o
Kim?
Ümit. Diğeri de kız arkadaşı galiba, bilmiyorum.
Ha.
e, Lilith abla ya işte. Mercedes miydi neydi o?
Galiba Ümit'in bilmiyorum. Tam nasıl bir ilişkileri var hiçbir fikrim yok.
Bir iki maçı çıkarım ben ha.
Çekim değil ya.
Nerede kanka ne çıkmasın?
Saat iki oğlum ya. Yoruluyorum kanka ben. Hayır sıcak değil mi lan Oğuz? Benim ızgarada ölüyorum ya.
Oğlum sikeceğim Mustafa sus amına koydum Mustafa velet adam.
Aa, Ya kanka sakin.
B'de B'de.
Belki
Can bastı ama.
can basar.
B'ye girmedi ha daha.
Aa.
Nasıl girmemiş?
Ya ne diyorsun sen Oğuz ya? Kafana sokayım.
Ya ben sana girmemiştim. Sikerim şimdi senin belanı.
Dur bıçak atacağım.
Yok B yok B yok.
Ha beyzinde talant daha bu.
Burada burada.
Nerede?
Ay e, orta orta. A dönecek galiba.
Tamam da.
Sağda.
Ya heykel.
Kaskım düştü. Peki.
Ya adama T K attırın ya, utanmayın amına koyayım.
Kız değil kanka o burada.
Ya,
Değil mi?
Kız ya.
Hayır şu an oynayan kız değil.
Görev başarılı.
kanka sikerim kızı da erkeği de hadi amına koyayım.
Bilmiyorum.
Sekiz vakti kanka.
Orta üç.
Ne muhabbet ne geliyorum orada. Ne oldu yok.
B iki ağzıma sıçtılar amına koyayım Mehmet'i. Niye kaçıyorsun?
Oğlum orta.
Siktiler kanka beni orada.
Bir daha geliyor oradan. Çekil. Ne? Bir kişi daha var.
Arkam gelmiş ya kanka bizim bey.
Adam dedi girdi.
Bomba kuruldu.
Nereye kurdular?
Heykel heykel. Hele.
A'da mı bomba?
Ha götür de bombayı.
Bomba da Mustafa nereye gidiyor?
Al bombayı bitsin amına koyayım. Menem daha
Bomba imha edildi.
Ben bugün altın olmadan kimse çıkmıyor oyundan.
Görev başarılı.
Değil mi?
yüz elli puan, yüz değil iki yüz hatta. Maçtan sonra bin dört yüz olur.
Ya hadi.
En azından
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi ben de üç, ben de üç gümüş yapın o zaman.
gümüş yapıp öyle çıkalım.
Ben de üç gümüş yapın.
Kanka ben de üçüncü
Tabii ya. Ve tüneller
Tam kafadan.
Hayır.
İki kişi.
Mustafa öldüğün adama baksana.
Ya o
Mustafa çık ki kanka masını ya.
Kanka ben tünel geçtim.
siktir git davul, siktir git davul.
<laughs>
<laughs>
Kelime çalıyor.
Görev başarılı.
Oğuz Yaşar kanka.
O kadar sıktım amına koyayım geldi bir tane sıktı.
Oğuz Kaşar.
Ben ne yaptım yarramın kafası.
B. A git.
Aa oyuna oyun hepsi A hepsi A.
Hep mi ya?
Gene düştü.
Tamam tamam. Tünele çıktı o. B tünele çıktı.
Kanka üç tane base var, nasıl hepsi amına koyayım?
Tam görmüş o zaman.
Aynen güzel info, güzel info.
B tünel B.
Ulan
Ya ben de amına koyayım.
İşte yokuş da var la.
buradaymış.
Base A yolu. Base tarafında A yolu.
Hayatını kurtardım. Can at bana can.
Ne hayatım? Yok ki.
Bak.
Yok gidiyor. Tek yiyordun amına koyayım. Yok gidiyor kendi atıyor ya.
<laughs>
Bari on saniye gitsin öyle at.
Görev başarılı.
Attıktan sonra yoktu en azından.
Yarradik.
Yani adam yalan söylemedi aslında.
Bu takımdan bir yarram olmaz.
Olur olur. Güzel yarrak olur.
Adam yok.
<laughs> Ne diyorum evet, bir adam fazla vurdun götün kalktı.
A'dan B tünele geliyor. B tünel geliyor. Orada
Tam kafadan. Kafa avcısı, kas koruması.
Orada
Beyler <laughs> Mermi Mermi bitti amına koyayım.
Oğuz malı.
kutunun
Bomba kuruldu.
Öldürmeyin ben yazık.
Mavi takım kazandı.
Mustafa atmaca adam vur amına koyayım.
Bak şimdi üç puana üç gümüş olmam lazım ama şimdi eksi yirmi sekiz yiyeceğiz.
Yok yok alırız.
Ha onlar.
Ama o değil.
Onlar arkadan arkadan abla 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 abla.
Belki tek belki tek gülüyor oğlum.
M C K'nin olduğu takım zaten bir kişi eksik oynuyor.
Ben bu katacağım ya. M C K geldi.
Son maçım ha.
M C K geldi.
Okuma atacağım.
Son maçım.
Ne son maç oğlum, bizi çıkarmıyorsun.
Aynen M C K geldi.
Ben üç gümüş olana kadar yok.
Kanka, kanka dün dört buçukta şarıl şarıl telefonum çalıyor. T S gel. Oğlum dedim ne diyorsun, saat dört buçuk. Gittim işte bu çar mevzusunu konuştuk falan. Sonra riya gibi olmasın namaz kıldım falan, saat beş buçuk oldu.
Allah kabul etsin.
Ya Allah'ın kafir insansın. Ne namaz amına koyayım ya.
Bak Emirhan yazdı şimdi, geldim eve diyor. T S. Çağırsam mı? Neyse ya.
Çağır çağırma.
Şimdi söversiniz meversiniz.
Ya biz sen değiliz ha. Sikerim ben hala.
E-maili aldığında bak o iki aşamalı doğrulamayı kaldır. Adamdan geriye hiçbir şey kalmasın.
Reis.
Hadi hadi Allah hadi.
O hesabı geri al senden.
B'ye geliyor.
Ortaya mı geliyor? Beyoğlu
Kanka
Köprü, köprü, köprü.
geldi, Beyoğlu. Beyoğlu iki girdi,
aa Emirhan
Lan
Beyoğlu.
yazmış lan.
ağır.
B kurulum, Çitos.
Tamam.
Çok ayrı oynadık.
O B kurulum.
Köprü geldi.
Ananın amına koyayım. iki üç emreyle ölmüyor.
Mustafa içerideydi, çıkmış da olabilir, bilmiyorum.
Bekle bir ses açayım. Bekle ses açayım.
Ben, ben de ses açacağım. Oğlum açamadım sesi geldi ya.
Ya bir mermi de atmazsın ya. Arkadan vuralım, uzamazsın anlam.
Ben uğraşım.
Bir de ben B gelsin, B açalım.
Hadi adam gibi oynayın lan dedim ki hadi. Salmayın.
Köprü var.
Ben basıyorum. Köprüye gidiyorum hatta ben.
Köprü var.
Lan ya imkansız ya. Yerimi nereden biliyorsun amına koyayım?
Bir aş ağara. Ya tek attı amına koyayım sana ağara.
Ya mal gibi. Ağda ağda.
<laughs> Öldüğümüz adama bak.
Arkası kan.
A'ya girdi.
Sonunda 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 sonunda.
Sağına kuruluma gitti. Solu boş ver sen. M C K'ye vur.
Kuruyor. Kursun götür.
Kursun böyle vur.
Bomba kuruldu.
Çöz hemen çöz.
Çöz çöz.
Ben kapalı var.
Hadi ya.
Bak
Helal.
Hadi.
Oğlum nasıl bir info ya?
<laughs>
Takıma bak.
Son ben demedim.
Bir tane doğru info yok.
Helal. Size bir şey diyeceğim de.
Bomba imha edildi.
Takım müthiş.
Takımdan bir ara kalmaz amına koyayım.
Çabuk aratma.
Olur ya da olur.
Görev başarılı.
Ben niye vuramıyorum? Amına kodukladım.
Sen botsun işte.
Adamda A K S yok gelmiş konuşuyor amına koyayım.
Evet, köprü var.
Hey yol, oğlum niye gelmiyor? Bir tane yine adam
Şey araba var.
Ya anana karını sikeyim dur ben çık gideyim de daha kendime gelemedim.
B yol.
Yoruldum amına koyayım.
B S Mustafa.
Sen oyun basma.
Var mı lan daha?
Avges var bende şey. Gel yatayım. Ölmüş müsün?
Daha yok yok.
Ya A'da adam amına. Kalanda. Aman ha ki.
Beraber oynayalım.
Reis'de kim var biliyor musunuz mu?
Hı.
User joined your channel.
Emirhan çarını çalan. Onun kendi hesabı.
Selamünaleyküm.
Evet tamam.
Sövmeyin sakın.
Emirhan kim?
Benim çarı çaldı o.
Eğer karşımıza mı çıkıyor amına koyayım?
Sıkıldım.
Bomba kuruldu.
Bebe. Kurumda.
Kurulum mu?
Eve kaçtı.
Tek atıyor site. Motorsuz S K R.
Bir de duydum lan onu.
Bomba imha edildi.
Eyvah ben şimdi şımarmaya başladım, yoruldum.
Bir benle B gelsin.
Ben de çıkalım
Geldim ben.
B açılalım.
ya.
A F K'ydım ben, mesaj yazdım.
Görev başarılı.
Yazmayacaksın mesaj yazmayacaksın ya.
Ya konuşma sen olsan.
Adam vuramıyor kanka ya.
Oğlum sen hala mı boş olsun?
Adam vuramıyor amına koyayım.
Gel gel.
Öldüm boşa.
Aa aa aa.
Hepsi ağladı.
Orta giriyor.
Tam kafadan.
Burada da var la bir tane adam.
A girdi.
İşte o dayan geliyor.
Ya siktir ya.
Nasıl ölmüyor bu?
Yarı.
Lan lan geveş kaplumbağa.
Evet.
Görev başarılı.
Beyler ben bu arada morali vuramam, çıkacağım ya. Bu gece
Kanka nereye salak saçma konuşma, sikerim ben ha.
yüz.
Oğlum ben üç gümüş olmadan yok.
Hadi iki elli atak.
Ben de olmayacağım bu arada. Artı iki verecek bir puan da kalacağım.
Beyoğlu Beyoğlu.
Ya öldüğümüz adama bak ya. Beyozun, Beyozun alt, Beyozun alt.
Sarmaşık sarmaşık sarmaşık.
Oğlum sen oyunu sil ya.
Vallahi bana yoruldum kanka ya.
Oo adam, adam benim önümde beni öldürdü lan.
Evet siktir git ya.
Sus. İkiler. M C K boş.
Kalktım.
Siktir git helal.
Bomba kuruldu.
Helal.
Canı billah.
Yavaş karakter çöz gelsin. Kaçamaz.
Helal lan mal.
Etmiyorum amına koyayım. Etmiyorum.
<laughs>
Heh.
Tamam vallahi hadi lütfen lütfen.
Çöz çöz.
Helal sikerim ben lan ha.
Bomba imha edildi.
Bu kadar çabuk yine alacağını tahmin etmedim.
<laughs>
Görev başarılı.
Ben iki ile oynatacağım şimdi seni. Mallaştık vuramıyor zaten.
Ben çok yorgunum bak.
Mouse'um ona göre.
Saat sabah on iki olunca başladım akşama kadar
Ha bir de beni de yarram on bir buçukta geldim. Mustafa da beni çağırdı amına koyayım.
Dur dur.
B plan mı girdi lan adam, ben mi yanlış duydum?
Can var mı Enes?
Ben fullüm.
Ben bana lazım.
Yok can yok.
Ben fullüm ya kanka, arasana canım. Kanka ben fullüm diyorum. Bu amına koyayım mal ne yapıyor la?
Tam kafadan.
Keskin daha.
E bana atacaksın sandım da o yüzden.
Yarraydık ya. Çıkalım mı?
Görev başarılı.
iki üç falan gelse.
Mustafa.
Ben bir puan verse.
Mustafa.
Hı.
Yarın işe gidilir mi amına koyayım?
Allah sıcak sıcak.
Gitme oğlum, istifa et, siktir et.
Oğlum ben vurdum. Çok atsana be.
Ha siktir.
Bomba kuruldu.
<laughs>
Nerede?
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Bura arka. Arka.
Köprüdeydi köprü.
Kafa avcısı.
Oğlum ortaya ne yaşadık lan?
Oğlum bak öyle değil. Arka diyeceksin amına koyayım. Adamlar oraya yönelince sen vuracaksın.
Keskin atsana bana.
Görev başarılı.
Bu, bunu mu? Tamam gel.
Bu ne, bu ne lan?
T S R ile aynı hasara sahip. Onu ne yapmışlar anlamadım.
Hadi kanka üçe beş içeceksen çıkalım gidelim ya.
Lan canı yok ya.
Tam kafadan.
Ortaya. Ortaya, ortaya. Aynen.
Ya senin de ızdırabın depo.
Şu salak Mustafa'ya keskin atma abi.
Yo, nasıl işte?
Şu salağa bak, şu salağa keskin atma.
Dur. <laughs> Mustafa keskin'e baktım.
Ya raylık ya.
Sen ne yapıyorsun?
Sanki ilk kez oynuyor diye. Oyunu ilk kez oynuyor.
Lan.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum. Kaçak.
Şu salağa keskin atma da biter amına koyayım. Sikerim ben onu.
Ama çok güzel lan bu keskin.
Silah mı indiriyorsun onu?
Ya daha ateş edebilirim. Ne güzel amına koyayım.
Görev başarısız.
At at at.
Gel B'ye, koş B'ye bitiremem maçı.
Açık. Ya sen Allahsız orospu çocuğusun.
Öldü o, gel. Koşsana sen.
Hmm.
Kendi basesi.
Bomba kuruldu.
Köprü. Köprü.
Tamam.
Hadi kaldı.
Mavi takım kazandı.
Mustafa kaç?
Kaç kaç dört puan. Hazır hazır hazır.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Ya gel şuraya gel, beyler gidelim gel.
Hazır ver Mustafa.
Abi sıkıldım ya. Allah vurmam bak.
Mustafa
Mustafa,
Üç gümüş oldun
sen
Mustafa üç gümüş olmuş.
hemen çıkıp gidiyor. Hazır ver.
Kanka yoruldum ya.
Mustafa seni domaltıp sikerim ha.
Aa sen Mehmet.
Sağlam maç gelse vuramayacağım şimdi.
Normalde vuramıyor kanka zaten. Siktir kafa niye bu kadar takıyor ki?
Aynen. Kanka senin üç gümüş olmana biliyor musun ne kadar var?
Ya bir sikerim şimdi seni çitos.
Dur.
Sen siktir daha buradan da şey.
İki maç. Ya iki tane, üç tane gün şey gelse, iki
Oğuz.
Mehmet'e bak daha el...
Kanka o, Mehmet ben Oğuz'u kasmak zorunda mıyım?
gümüş, üç gümüş.
Ya sen kimsin yarram?
La ben benim puanım yüksekti. Yusuf girmiş düş, şey yapmış onu düşürmüş bugün.
Me- Mehmet de oynayamıyorum botun demiyor da amına koyayım.
Yusuf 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 bizle
Yusuf'a sıçrıyor.
Yo benim normalde böyle oynamıyorum.
oynuyor kanka.
Çok yorgunum bir on gündür işten dolayı. Bugün bir de Yusuf girmiş. Benime altmış yetmiş puanı götürmüş.
Mehmet ne iş yapıyorsun da?
Eşek kendi çarına niye girmiyor?
Artık yapmıyorum. Seramik ustasıydım. Anlaşamadık.
Kendisinin bin dört yüz altmış yedi puanı var.
Çıktım.
Hmm.
Kimin?
Yusuf'un.
Yusuf Eşek. Beni, o yüzden benim hesabımda girdi. Onun rütbesi düşmesin diye.
Aa güzel masa.
İnşallah.
Kimler geldi amına koyayım güzel diyorsun ya?
Şeyler geldi. Ee, Mustafa geldi.
Ben geldim lan.
Mustafa bize oğlum.
Ben geldim.
Bizimkiler Mustafa kim ama?
Gerek.
Nereden gördün, yazmadılar lan.
Yaptı yaptı.
Yazan kesin bize doğru gördü amına koyayım.
Ben hileyim görüyorum.
Oh, beyler.
Ulan Mustafa bu bizim Partos'ta yok mu?
Ta.
O da öyle tam kalıba göre şekil alıyor. Bizim yanımızda farkı var. Maç sonu git
Ayşe.
Yavşak oğlum o yavşak.
Ay
yayını izle.
Eşek.
Ayşe Mehmet.
Efendim.
Açsana bana klan maç sonu.
Ne klan atayım?
Klan at da klan.
Klan daveti mi?
Ha.
Olur ama ondan çıkman lazım.
Tamam tamam çıkacağım. Oo.
Helal.
Eraini Capone ne alakalı?
Alırız alırız.
Kanka ciddiye alın. Ciddiye alın.
Ciddi alın aynen.
B uzun.
Mavi kamyon arkasındaydı biri. Helal. Kurun bombayı be adam aramayın.
Ulan Haydar ne işin var? Bey git Haydar boş ver.
Bomba kuruldu.
Biri ağara önü.
Orta. Kum geldi Musa.
Diğeri de
Geri doğru, geri doğru.
Nerede?
Abi seni sikeceğim ha.
Kas koruması.
Şimdi A'ya koşuyoruz.
Çalıyor amına koyayım.
E, Çitos'ta şey Enes.
Hacı ölme diye vurdu ha.
Görev başarılı.
Uzundan giriyorsunuz. Önce uzun.
Kalkan aldım, bir arkamdan gelin. Kalkan aldım.
Bir dakika oğlum niye kalkan alıyorsun? Önce uzun girecek.
Ağara gireceğim.
Uzun A'nın kendi arkana A'ya.
Ya Musa sikeceğim şimdi oynayacağım oyunu.
Kanka Oğuz arkana geç Oğuz.
Önce uzun.
Oğuz gitme Oğuz.
Kalkanına soktum. Vuramıyorum bir tane.
Oğuz salak mısın? Ağara ya.
Bol
Tam kafadan.
Mustafa, Mustafa onu bırak.
A'da üç.
Kalkanı mermi
Ya kalk, kalkan oluyor. Neyine dalayım?
Ağara ağara.
Bir sıkıyor sana geliyor amına koyayım. Neyine mermi harcayayım ki?
hepsini kalkan alır.
Ara var ara.
Helal
Kanka var ya.
Zıplayıp vurma. Boyun kadar kalkan almışsın.
Bak ben kalkanı cidden dalga olarak almıyorum. Ama vuramıyorsun.
Görev başarısız.
Bak bak seviyor.
Kalkanı kullansak güzel.
Oğlum ben vururdum onu. Zıplayıp zıplayıp vurmaya çalıştım kalkan yüzünden. Gel bir daha gel.
Dur ağara bomba alıyorum. Girme ağara. Hemen girme. Bekle. Ne?
Bomba geliyor bomba.
Tamam gel. Vuruyorum bombayı. Uzuna bakın, uzuna uzuna gidin biriniz.
Orta geldi.
Bakıyorum ben.
Orta geldi.
Vuruyorum.
Orta o kum kum.
Nerede?
Bomba kuruldu.
Göstermeyecekti kanka yarrak gibi ya. Orta iki, orta iki, kum iki.
Mustafa o şeye git. Çitos uzuna git. Oğlum bomba açık. Uzuna gidin.
Tamam tamam bakıyorum.
Uzun dikkat ha.
Yapma.
Kum, ikisi de kumda.
Tam gösterme Mustafa. Gelirse gelirse buradan vur.
Öldü biri. Öbürkü orta kaçtı. Yok kumda.
B gelsin. İki B ara girsin uzundan uzun. Üçlü uzundan girelim.
Ben B uzun gideceğim.
Mustafa ile Oğuz ikiniz B aradan girin.
Oğuz uyan Oğuz.
Tamam.
Tam kafadan.
Helal tut bombayı.
Orta iki, orta iki.
B ara geliyor galiba.
Yara.
Oğuz gezer tut orayı beraber vuralım.
Bomba kuruldu.
Lan.
Gel.
Kafa avcısı.
Hele.
Helal.
Hele. Abi bir daha B gel, bir daha B gel.
Çılgın gibiyim.
Görev başarılı.
Ama beş B R'a girelim. beş B R'a gel bir. Çok değişik bir taktik deneyeceğim.
beş B R ne bu nasıl taktik?
beş B gel.
Köprüden orta mı atlayacağız?
Aynen ortadan atla beş B R'a. Yok.
Bence A'ya gelecek.
Bomba.
Açacak.
Kuruyorum bombayı.
Vur.
Bombayı kuruyorum B'ye.
Lan.
Tam kafadan.
Kör Mete abi bende.
Bomba kuruldu.
Gözüne bak.
Arkan lan.
Abi oradaymış adam, kuruluma girdi. Kurulum. Çözüyor, koş.
Götür.
Çeviriyor. Koş koş.
Evet.
Adam ne oluyor dedi amına koyayım.
A'ya gelsenize. Ama beş şeyden beş uzunla.
Görev başarılı.
Bombayı atmayı bilen var mı kuruluma?
Kanka Ara'yı bombalayayım. A Ara'yı bombalayayım. Kurulumu da biliyorum da Ara'yı bombalayayım.
Bomba geliyor ya.
Gel gel.
Ara hemen girmemesi lazım değil mi?
Lan adam kaldı. Abi kaldı.
A'ra. Mavi kamyon.
Uzun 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 uzun.
Abi uzun ya. Mavi kamyon.
Kas koruması.
Destek atan amınızı sikerim şimdi ha.
Mavi kamyon. Oynuyor. Sağdan birini sağ birini sol girin.
Sonra alsan at yarra.
İşte silah arıyor.
Amına koydum sana hala silah arıyor yarrak kafası ya.
Küfür etme daha.
Ya kes lan yarrak.
Görev başarılı.
Küfür etme daha. Bak söyleyeceğim indi ha.
Abi o.
Lan Melekten kro Heydar.
Söveceğim de sana.
Heydar sen sövsen ne olacak amına koyayım ya.
Abi o sakin ol biraz.
Hı?
Sen sövsen ne olacak oğlum, ciddi almam ki.
<laughs>
Bela B'ye amına koydular. Lan B uzun, B uzun.
Köprü.
Daha geçti köprü.
Köprüde. Beyoğlu. Mustafa sol. Köprüde Beyoğlu Mustafa.
Oğlum hani?
Bomba kuruldu.
B uzun geçti.
Önünde.
Site, site'da.
Kurulumda kurulumda.
Kurulum. Biriniz kapıdan biriniz pencereden oynuyor. Aynı anda.